Hicretten birkaç yıl sonra Medine'nin kenarında yaşayan genç bir adam vardı. Adı Haris'ti. Sessiz, içine kapanık bir karakterdi ama gönlünün derininde Allah'a yaklaşma isteği büyüktü. Buna rağmen namazlarını bazen aksatıyor, kalbinde bir boşluk hissediyordu. Bir gece Medine sokakları tamamen sessizken Haris uykusundan uyandı. İçine açıklayamadığı bir ses düşmüştü. Dışarı çık. Haris, bu duygunun Rabbinden gelen bir çağrı olabileceğini düşündü. Yavaşça kapıyı açtı ve sokakta tek bir ışığın olduğunu fark etti. Mescid-i Nebevi'nin kandilleri, mescide doğru yürüdü. Yaklaştıkça içeriden hafif bir ses duydu. Merakla kapı aralığından baktığında Peygamber Efendimiz'i tek başına namaz kılarken gördü. Secdeleri uzun, duaları sanki gökyüzünü titretiyordu. Resulullah selam verip namazı bitirdiğinde Haris'i fark etti. Gülümseyerek yanına çağırdı. Ey Haris, bu saatte seni buraya getiren nedir? Haris çekinerek dedi ki, Ya Resulallah, içimde bir boşluk var. İbadet ediyorum ama sanki kalbim tam uyanmıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Peygamber Efendimiz onun omzuna dokundu ve şöyle buyurdu. Kalbi uyandıran üç şey vardır. Birincisi, gece yalnızken yapılan dua. İkincisi, kimse görmezken verilen küçük bir iyilik. Üçüncüsü de Allah için affetmeyi seçen yürektir. Resulullah devam etti. Kalbin, yaptığın ibadetin sesini duymuyorsa, belki de onun anahtarı başka bir yerde gizlidir. Küçük bir iyilik yap, bir garibin duasını al, kalbinin açıldığını göreceksin. Haris o gece söz verdi. Ertesi gün yolda yürürken yaşlı bir adamın ağır bir su testisini taşımaya çalıştığını gördü. Sessizce yanına gidip yardım etti. Adam teşekkür etti ama Haris'e tek bir cümle söyledi. Allah kalbine huzur versin evladım. Bu dua Haris'in içini titretti. Sanki göğsüne bir ışık doldu. O an fark etti. Kalbi uyandıran şey sadece namazın kendisi değil, namazın kalbe taşıdığı merhametti. O günden sonra Haris, hem ibadetlerinde hem insanlar arasındaki iyiliğinde bambaşka bir insana dönüştü. Huzuru, Allah'ın gecedeki sessiz davetinde ve gizli iyiliklerde buldu.